Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. 11. sezonda günün açılış mücadelesinde Başkent Mesa ile Dinamo Ankara B ekibi karşı karşıya geldi. Başkent Mesa bu mücadeleden 15-7'lik 8 farklı skorla galibiyetli şekilde ayrılmayı başardı. Karşımıza kalabalık bir kadro var. Ömer Caner, Hasan Vural, Ahmet Emre Çakır, Eren Gökçen, Çağdaş Öre ve Erdem Erdinç. Sözü size bırakıyorum. Güzel bir galibiyet elde ettiniz.
Evet, bugün takım olarak çok iyi oynadık. Arkadaşlarımız mücadele etti. Bulduğumuz pozisyonları değerlendirdik. Hepsinin ayağına sağlık. Çok keyifli bir maç oldu.
Ben devam edeyim. Gerçekten güzel bir maç oldu hocalarımızla beraber. Ter atmaya geldik. Güzel de bir skorla ayrıldık buradan. İnşallah daha nicelerine böyle maçlar çıkarırız. Ben de sözü Eren'e bırakıyorum.
Hocam maç güzeldi. Ben faydalandım.
Çok güzel bir organizasyon. Genç kardeşlerimiz ayağına sağlık. Çok güzel mücadele ettiler. Biz de onlara yardımcı olmaya çalıştık. Teşekkür ederiz her şey için.
Ben konuşayım. Uzun zaman sonra geri döndüm. Yani yediğim goller evet biraz hatalı olabilir ama gerçekten ben de uzun zaman sonra geri döndüm. İyi bir maç çıkardım. Abilerimin ayağına sağlık. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Güzel bir galibiyet oldu. İyi ter attık.
Harikaydı. Müthiş toplar çıkardın.
Valla rakibi de tebrik ederim. Güzel bir maç oldu. Sözü
Yani ben alayım sözü artık. Gerçekten karşı takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir oyun çıkardılar ama tabii hocalarım yani üst düzey, ne demek gerekir anlatamadım yani.
World class.
Yani üst seviyesi ama gerçekten karşı takımı da tebrik ediyorum.
Takım çok adapte oldu hocam.
Gerçekten iyi bir iş çıkardı.
Evet.
Adaptasyon çok iyiydi.
Teşekkür ederiz.
Evet, ayağınıza sağlık beyler.
Her şey için sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.